Bu ilaçlarla ilgili aslında önemli riskler var. Bunları insanlar göz ardı ediyor, değerlendirmeden geliyor çünkü.
Evet.
En önemlisi, yani böyle interneti açtığınızda hemen ilaç sitesinde bile uyarı olarak görebileceğiniz bir kanser türü mesela.
Evet. Evet.
Hastalarda özel bir tiroid kanserine sebebiyet verebileceği biliniyor. Günümüzde biraz daha böyle kullananlarla beraber bu oranların arttığı söyleniyor ama hani şu anda çalışmalar e, kesin bir şekilde göstermiş durumda değil. Onun için bunun üzerine çok fazla konuşamıyoruz ama bir e, özel bir tiroid kanseri riskini arttırdığını biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında hastaların Aynen öyle.
Pankreatit olabiliyor bazen.
Hastaların direkt pankreası ile ilgili bir e, iltihaba yol açabiliyor.
Hı hı.
Neden böyle? Yani aslında vücudun e, tokluk hormonunu taklit eden bir iğne bu.
Evet.
E, ve kanımıza salınıyor. Nasıl oluyor? Günlük iğne veya da haftalık iğne olaraktan vuruluyorsunuz. Tokluk hissini arttırıcı bir şekilde çalışıyor ve sizin işte yemekten uzak durmanıza sebebiyet veriyor.
Hı hı.
İşte gördüğünüzde biraz tiksinmenizi istiyor. E, dozlar da yavaş yavaş arttırıldıkça bazı semptomlar da ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Özellikle bulantı, kusma, ishal ve kabızlık veya böbrek hastalıkları, yani vücudun susuz kalmasıyla beraber böbrek hastalarına, hastalıklarına sebebiyet verebiliyor.
Kabızlık olabiliyor, evet.
E, bu açıdan hastaların e, bu ilaca kontrolsüz bir şekilde ulaşabiliyor olması büyük bir risk bizim için.
Hı hı.
Ama uygun hastalarda tabii ki de kullanılabilecek, önerilebilecek e, ilaçlar. Bu ilaçlar aslında baktığımızda e, ilk çıkışı e, şeker hastalığına e, tedavi edebilmek için.
Tedavi etmek için.